Van'da fiziksel ve görme engelli vatandaşlar hayatın içindeki zorluklarla karşılaşmaya devam ediyor. Değerli izleyenler, kent genelinde engelli yolları engellerle doldu taştı.
Van'da fiziksel ve görme engelli vatandaşlar hayatın içinde birçok zorlukla karşılaşmaya devam ediyor. Kent genelinde engelli vatandaşların yaşamlarını kolaylaştırmak için engelli rampaları ve taban takip şeritleri yapılırken, duyarsız vatandaşların araçlarını bu rampaların önüne park etmesi yüzünden engeller büyük sıkıntı yaşıyor.
Allah için öyle yaptırsın ki vatandaş rahat gelsin. Kurban olayım.
Engellilerin yaşamlarını kolaylaştırmak için yapılan bu çalışmalar bazı vatandaşların düşüncesiz tavırları nedeniyle çileye dönüşüyor. Kent genelinde birçok kaldırımda yer alan engelli rampaları dikkatsiz ve bilinçsiz sürücülerin yanlış araç park etmesi sebebiyle işgal altında. Bu durum engelliler kadar duyarlı vatandaşları da rahatsız ediyor. Çevrede bulunan esnaflar park sorunuyla baş edemediklerini belirterek yetkililerden caydırıcı cezaların uygulanmasını istedi. Engelli rampalarını kullanan engelli vatandaşlar ve bebek arabası sahipleri ise durumdan rahatsız olduklarını belirtiyor. Kent genelinde birçok noktada engelli rampaları işgal altına alınırken defalarca gündeme getirilmesine rağmen herhangi bir önlem alınmaması ise tepkilere neden oluyor.